Nasıl, iyice mi bari?
Daha da fenalaşıyor galiba.
Oğlum, Turhan'ım, yavrum! Getirelim mi doktoru, baksın mı bir ha?
Ha. Olmaz ana. İhbar eder beni.
Yağcı!
Nazlı! Bak şu adama kapıya gelmesin.
Yağcı! De. Seher anan nasıl Nazlı? Yok mu evde? Aa, bugün cumartesi. Trene karşı çıktı öyle ya.
Yo, evde. Ee, şey, trene gitti, evet. Ana, unuttuk, bugün cumartesi.
Ne olmuş cumartesi ise?
Gitmen gerek, trene karşıcı çıkardın ya. Şimdi gitmezsen kasabalı ne demez?
Doğru, görmezlerse bir iş var der. Turhan'ı bu halde bırakamam ki. Ee, benim yerime sen git istasyona. Soranlara anam hasta, onun yerine ben trene çıktım dersin. Hadi durma.
Allah Allah, olacak şey değil ya.
Ne oldu ki?
Bugün günlerden cumartesi. Trenin de saati. Ama Seher Hanım ortada yok.
He ya, beş dakika gecikti.
Nasıl oldu ana?
Gittikçe kötüleşiyor, ne olacak bilmem ki.
Su. Ne olur biraz su.
Bir şeyler yapmak lazım ana.
Doktor. Doktor gerek. Sen bekle, ben bir koşu gidip doktoru getireyim.
Ana. Ana. Hayır. Hayır, doktor istemem.
Polise bildirir.
Biz yetmedik oğlum, yetemedik.
Olmaz. Gitme.
Merak etme sen. Yalvarırım, ayağına kapanırım gerekirse. Kimselere söylemez. Kulun kurbanın olayım kimselere deme doktor. Bir söylersen gelir elimden alırlar oğlumu. Duymuşsundur, bunca yıl yolunu gözledim. Kadınlığımdan, insanlığımdan vazgeçtim. Oğulsuz koma beni, bir atalık et bana, bağışla evladımı.
Müsaade et.
Ana, ya haber verirse? O zaman, o zaman ne yaparız?
Yok, yapmaz, yapamaz. Vicdanlıdır. Ama insan kısmı bu, belli olmaz. Bakarsın. Çabuk neyimiz var neyimiz yok bir çırpıda toplayalım. Durmayalım, kaçalım buradan. Sen Turhan'ı giydir.
Arkamızdan kovalamazlar mı? İzimize düşmezler mi?
Düşsünler. Ben oğlumu kuş olup dağdan dağa uçururum. Sen dediklerimi yap. Ben Namık dayıya gidip arabasını alayım.
Sen eve git toplan. Ben de gelirim sonra.
Peki Namık dayı.
Hop, hadi hop, hadi yavrum dur. Hop.
Namık dayı geldi ana.
Sağ ol komşum, bu iyiliğini hiç unutmayacağım.
Unut Seher bacım. Borcumu ödüyorum sana. Beş yıl önce oğlumu tren altında kalmaktan kurtarmıştın. Kendimi hep borçlu saydım sana. Şimdi ise ödüyorum. Helal et.
Helal olsun. Hadi. Hadi Tosunum, bir gayretçik daha hadi! Hadi! Nazlı, atın başını çek! Çek! Çek, çek! Çek, çek! Dur! Dur, dur atı! Hadi, atla arabaya! Hadi! De!
Öyle mi buldunuz?
Evet, hiçbir şeye dokunmadık, sizi bekledik.
Kurumuş. Sanırım iki günlük.
Zaten doktor da dün sabah haber verdi. Bana kalırsa tedaviden en az bir gün sonra ihbar etti.
Kaçmaları için zaman tanıdığını mı söylemek istiyorsun?
Benimki sadece bir tahmin, yanılmış olabilirim.
Anlaşılan araba bulmuşlar.
Bir memur çıkardım, mahallede kimden araba edindiklerini soruşturuyor.
Benim için önemli olan kimden edindikleri değil, ne yana gittiklerinin bilinmesi.
Mahalleli iki gece önce uzaklaşan bir araba sesi duymuş.
Arabayla kaçtıklarına göre kullanabilecekleri bir tek yol var. Gönlünüz rahat olsun. Kimlikleri her yere bildirildi. Yakalanmaları an meselesi.
Siz bana bir cip verin.
Baş ne?